Hava direncinin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin sabit kabul edildiği açık bir alanda Zeynep elindeki drone'u sabit V hızıyla düşey yukarıya doğru uçurmaktadır. Drone belli bir yüksekliğe ulaştığında Zeynep topu drone'dan serbest bırakır. Aynı anda yerdeki arkadaşı Ali elindeki tenis topunu yere göre V hızıyla düşey yukarı yönde fırlatır. Her iki top bir süre sonra havada karşılaşır. Buna göre grafiklerle ilgili verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi Zeynep drone'u ne yapıyor? Sabit V hızıyla yukarıya uçururken sarı topu drone'a göre serbest bırakıyor. Yerden bakan bir gözlemci sarı topu nasıl görecek? Drone'un hızı olan V hızıyla yukarıya çıkacak, yavaşlayacak, duracak, yön değiştirecek. Daha sonra serbest düşme hareketi yaparak aşağı doğru inecek. Ali'nin attığı top yani pembe top ne yapacak? Yukarıya doğru V hızıyla atıldığında yavaşlayacak. Bir süre sonra yine yön değiştirecek ama bunlar havada ne yapmışlar? Şurada bir noktada karşılaştığı söylenmiş. Şimdi öncüllerimize bakalım. X grafiği yani konum zaman grafiği drone hareketine ait olabilir. Zeynep drone'u ne yapıyordu? Sabit V hızıyla uçuruyordu. Tabi burada referans noktamız verilmemiş. Örneğin Ali'nin bulunduğu yere biz sıfır noktası dersek burası belli bir X konumu olabilir. Ve grafiğe baktığımda bu noktadan başlamış ve yukarıya doğru mu hareket ediyor? Evet, yani yer değiştiriyor sabit hızla. Grafiğin eğimi sabit mi? Sabit. Drone hızı da sabit. Konum zaman grafiğinde eğim hızı vereceği için bu grafik drone'a ait olabilir. Yine ikinci öncülüme bakayım. Y grafiği yani hız zaman grafiği hem serbest bırakılan topa hem de fırlatılan topa ait olabilir. Hız zaman grafiğine baktığımda bir V hızıyla gidiyor, yavaşlıyor, duruyor, yön değiştiriyor ve negatif yönde gidiyor. Şimdi sarı topa baktığımda yani drone'dan bırakılan topa baktığımda yavaşladı, bu noktada durdu, yön değiştirdi ve ters yönde hareket oldu. Yani drone'dan bırakılan topa ait olabilir. Ali'nin attığı top da yine çıkacak çıkacak. Bir süre sonra en tepe noktada hızı sıfır olacak. Daha sonra ters yönde hareket edecek. Yani hem Ali'nin attığı topa hem de drone'dan bırakılan topa ait olabilir. Yani ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüze bakalım. Z grafiği yani ivme zaman grafiği serbest bırakılan topa aittir. Fırlatılan topa ait değildir. Şimdi hem sarı topun ivmesi aşağı yönde ivmesi G kadar hem de pembe topun ivmesi aşağı yönde G kadardır. Yani her ikisinin ivmesi de aşağı yönde G'dir. Serbest bırakılan topa aittir. Doğru. Ancak fırlatılan topa ait değildir denmiş. Burası nedir? Yanlış. Fırlatılan topa da aittir. Üçüncü öncülümüz bundan dolayı yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2, C seçeneği doğru seçenektir deriz.